Şimdi Silopi sokaklarında dolanıyorum. İnsanlar çok güler yüzlü, çok pozitif, her şey çok iyi, hiçbir sıkıntı yok. Öğretmen evinde kalıyorum. Burada şöyle bir hava var. İnsanlar çok candan, çok içten. Misafiri zaten çok seviyor, özellikle Kürt halkı doğuya gittikçe insan daha rahat ediyor zaten misafir olarak. Lakin burada böyle olağan bir olağanüstü hal var. Her yerde polis arabaları bilmem ne. Yani devletin buraya yaklaşımı hala biraz eskisi gibi. Genel anlamda burada yapacak hiçbir şey yok. Simit almaya gidiyorum. Buradan sürekli tırlar ve tankerler geçiyor. Gelirken de bir tankerle geldim. Burada dedim hani genel geçim kaynağı nedir, ne yapılır? Abi dedi ki hani burada ya nakliyeci olursun ya kaçakçı olursun, yapacak başka bir şey yok dedi. Bakalım burası en merkezi yeri bu arada. Merkezden Habur'a minibüsler çıkıyor. 10 lira. Ben de minibüsle geçeyim dedim. Sonra Habur'dan da karşıya geçiren araçlar 50 liraymış. Karşıya geçtikten sonra bakalım ne yapacağız. Bu arkadaş da yarın İstanbul'a gidecekmiş.
Yolumuz uzun.
Bu ilerisi komple Cudi Dağı. Nuh'un gemisinin indiği yer değil mi?
Maksat Bağdat, Babil'in kulesi. En kolay yol çöl, en kestirme. Lakin yaşlı kahin der dur gitme. Orada taş üstünde taş, omuz üstünde baş kalmadı.
Ha buraya, ha buraya, ha buraya. Bitti tır. Yolda hayatımda görmediğim kadar çok tır gördüm. Yani sadece bir kısmını çekebildim. Böyle on binlerce tır var yani. Dünyanın en yoğun tır popülasyonu şu an burada. Şöyle araçlar var, buradan karşıya geçmek için 100 lira istiyor. 200-300 metre gitmek için 100 lira istiyor. Şöyle. Pek araç da gelmiyor. Sadece tır. Tırlara da atlayamıyorum çünkü CMR'de görünmesi gerekiyormuş içerideki insanların. SMR diyen de var. Nakliyeci olduğum için bilirim he. İnşallah. Ve Kürdistan'a geldim sonunda. Ha buradan geçtik, damgaları aldık. 1,5 saat sürdü. Zor bir sınır.
Fırtınadan kumlar içimize sızar.
Rüzgarı yüzümüzü kavurur, dudaklarımız çatlar.
Bir sürü Türk tırı var. Hiç kimse almazsa Türk tırları alır diye düşünüyorum. İnşallah tabii. Ya sınır gerçekten insan pazarı bu arada.
Serap görür gönlüm mü avunur, şu gelen yarim mi? Göster yolu kahin, çok yorgunum. Bekler o şimdi beni, çok geç kaldım. Buluşmam lazım Bağdat kafede.
Hep bu oluyor bak. Hep bu oluyor. Otostop abi, taksi değil. Zaten sınır ta şurası. Daha burada almıyor olabilirler. İnsanlar hala gergindir. Ben biraz daha ileri yürüyeceğim. Dişat. Şimdi Zaho'ya gidiyoruz. Merkezde bir şeyler yiyeceğiz. Burada Delal Köprüsü varmış. Çok eski bir köprüymüş. Onu da yolda gösterecek sağ olsun. Ve Delal Köprüsü belli ki bir Roma köprüsü.
Roma.
Roma değil mi?
Roma.
Şuradan bakarsanız. Buranın ismi neydi?
Kebap Fehmi en meşhur.
Aha, Kebap Fehmi. Zaho'nun en meşhur kebapçısı.
Kürdistan'da meşhur.
Bağdat kafe. Varamadım hala Bağdat kafe. Varamadım hala.
Şimdi Duhok çıkışındayım. 3 arabayla geldim buraya. Burada enteresan bir şey var. Bu hapishane midir? Nedir anladım. Kale gibi bir şey yapmışlar. Aras'la birlikteyiz şimdi. <laughs> Gidiyoruz. Erbil'e çok yakın bir yere bırakacak beni. Çok iyi bir insan. Çok tatlı bir insan. Gerçekten Kürdistan'da insanlar çok iyi. İleride Şengal'den kaçan Yezidilerin mülteci kampı varmış. Şöyle biraz büyüteyim. Kocaman bir şehir. Evet arkadaşlar, baklava yiyoruz ve portakal suyu. Akşam saatlerinde Kürdistan'e Erbil arabası buldum. Ali abiyle Erbil'e geldik şimdi.
Evet.
Sağ olsun beni aldı Duhok'un ilerisinde bir yerden. Çava? Neyse. Şimdi gidiyoruz, Ali abiyle bayağı yol yaptık. Akşam oldu. Burada arkadaşımla buluşacağım, Taha. Hatta tanışacağım onunla aynı zamanda.
Erbil'de kaldığım oda ve manzarası yani. Böyle.
Gittik mi, gidebildik mi, yoksa kaybolduk mu? Gördüklerimiz neydi? Büyülendik mi? Yolun sonu neresi?
Ne yazık ki, ne yazık ki Erbil Kalesi de restorasyona için kapalıymış.
Nerede? Gösteriyor Kamil.
Yani giremiyoruz kısaca.
Yolcu bekler o şimdi beni. Çok geç kaldım. Buluşmam lazım. Bağdat Kafe'de. Bağdat Kafe. Varamadım hala. Bağdat Kafe. Varamadım hala.
Atabey döneminden kalan 1200 yıllık bir minare. Sultan Muzafferettin minaresi. Ucu kırılmış. Nedendir bilmem. Erbil böyle genel anlamıyla bir Kürt ütopyası. Hani burada herkes çok rahat ve keyifli takılıyor. Her yerde böyle biji bijiler efendim. Rahat ama etraf çok derli toplu değil esasen. Yani bu kadar para gelen, bu kadar yatırım gören bir şehir için yine çok dağınık, düzensiz. Yani mesela bakın şöyle. Nasıl, ne eksik bilmiyorum da. Bir peyzaj eksik, bir şey eksik. Hala yıkık dökük binalar var bir sürü. Ama Erbil çok rahat. Güvende hissediyor sen kendisini. Yalnız pasaportumu unuttum. Kaldığım evde. İnşallah başıma iş açmaz bu durum. Böyle Erbil'e her şey Türkiye'den gelmiş gibi. Hani burada hala Türkiye'den çıktığımı tam olarak hissedemiyorum. Ya mesela geçen gün bir şey oldu. Bir yolda otostop çekerken bir tane manav bana bir tane şeftali verdi. Sonra sordum nerelisin diye. Türk'üm dedim. O şeftali de Türk dedi, tamam mı? <laughs> Etraf çok benziyor. Ya Allah aşkına şu bile değil mi yani? Yalnız çok kuru bir kent. Böyle etrafında hiç nehir yok, su yok, göl yok, hiçbir şey yok. Limanı da yok. Ama çılgınlar gibi yatırım alıyor. Yani bu bölgenin böyle Las Vegas'ı falan olma kıvamında.
Bağdat Kafe. Varamadım hala. Bağdat Kafe.
İstanbul ez, İstanbul lojistik, nakliye,
Varamadım hala.
Valla
meslek.
ama YouTube, TikTok'a, YouTube ana.
Aa, Duruyor mu hala Bağdat Kafe, Bağdat Kafe, Bağdat Kafe.
Süleymaniye iki yol gidiyor. Birisi dağların üzerinden virajlı bir yol, diğeri ise Kerkük üzerinden. Ama haritada buna bakarken bir gerçeği gözden kaçırmıştım. Bu yol Irak'tan geçiyordu. Gerçekten Irak sınırına gelmişim. Meğer Irak'a giriyormuşum. Irak vize istiyor Türkiye'den. Ve işin kötü yanı Irak, eğer ki Kuzey Irak sınırından giriş yaparsan o sınırı tanımadığı için 3 ay hapse atıyor arkadaşlar. Ben de diyorum bu kadar çöl tepesi Kürdistan bölgesinde var mıydı yani? Baksanıza. Şu an gerçekten geri döndüğüme falan hiç yanmıyorum.
Erbil'e geri dönüyoruz abilerle birlikte.
Heh. Burası da otobüs terminali. Gece burada uyuyacağım. Arkadaşımı rahatsız etmek istemedim. Ortam şöyle, şu şekilde. Ve sınırı geçmek çok zor olmadı. Tebriz'den arkadaşlarla oturuyoruz.
Çok Türk milletlerini biz çok seviyorum.
Evet. Ya biz bir şekilde anlaşıyoruz. Dil çok benzer. Yani o önerdi bana yani böyle.
Baba özü niye gelmedi be?
Ha?
Özü işli.
Çalışıyor, muhasebeci o.
Ha.
Finans muhasebe yapıyor.
Hesaplar.
Benim karım bir melek. <laughs> Ben de söylemiş olayım videoya da. Piran şehir. İlk otostop Abdurrahim abi durdu sağ olsun. Mahabad'a gidiyoruz. Hayırlısıyla bakalım. Mahabad'dayım. Burası zamanında bir Kürt devletinin kurulduğu bir kent. Şu an burası çok güzel görünüyor olabilir ama kent aslında o kadar güzel değil. İnsanlarla iletişim kurmakta sıkıntı yaşıyorum. Tabii hani Türkçe de anlamıyorlar, İngilizce de anlamıyorlar. Ben de tabii Farsça anlamıyorum ya da Kürtçe. Bugün ve yarın Aşure bayramı olduğu için, bugün gerçi başka bir adı varmış da. Her yerde kapalı, bir yerden para da çekemiyorum. Çok çok az param var. Evet, İran'ın bu bölgesinde bir gün geçirdikten sonra, korkunç bir gün geçirdikten sonra şimdi yavaş yavaş çıkmaya çalışıyorum buralardan. Zaten daha İran'a girmiş bile sayılmam. Bu bölge İran'ın Kürt eyaleti. Sınır bölgesi yani. Yalnız çok kötü bir haber var. Buralarda otostop çekenlerden para isteme geleneği var. Baştan onu anlaşmaya çalışıyorum. Yarım saat para konuşuyoruz. Sonra böyle memnuniyetsiz oluyorlar falan. Böyle devam ederse trenle gezeceğim İran'ı. Bir şu bölgeden çıkayım, tam bir İran havasına gireyim. O zaman karar vereceğim. Ya o kadar tutarsız ki ne diyeceğimi bilemiyorum. Demin beni arabasına alan insanlar dünyanın en tatlı insanlarıydı mesela. Yemek ısmarladılar. Gittiğim yerin yol üstüne kadar bıraktılar. Para bile verdiler. Galiba iyisi çok iyi, kötüsü çok kötü.
Bir de şeyin travmasını atlatmaya çalışıyorum. Ben dün bir trafik kazasına şahit oldum. Korkunçtu, korkunçtu yani, anlatmayacağım. Onu atlatmaya hala çalışıyorum. Gece uyurken hep aklımda öyle konular vardı. Yarın bir de burada tatil bitsin, biraz dolar bozduracağım. Para olsun istiyorum. Türk yani Türkmen değil mi? Azeri değil.
Evet, Azeriyik mi? Yok.
Azerisin.
Azeriyik biz. Bəli, Azeri, Azeri.
Ha, Azeri Türk abi.
Ha, biz Azeriyik. Ama Urmiyeliyik.
Ha. Urmiyeli. Valla 2 saattir falan yoldayız. Harabelerine geldik ama gece geç olduğu için kalamıyoruz. Artık burada daha fazla vakit geçirmek istemiyorum. Gideceğim.
Has taken all my dough and left me in my stately home, lazing on a sunny afternoon.
Şimdi İlam kentinden Çoga Zembil'e gitmeye çalışıyorum. Bir ziggurat. Benim hayatımda kendime koyduğum hedeflerden biri de bir ziggurat görmeden ölmemekti. İnşallah görürüm. Buradan 500 kilometre. Otobüs falan yok. Hiçbir şey yok. Sadece süvari dedikleri tekli taksiler var. Onlar da inanılmaz yüksek fiyatlar çekiyor. Otostop denemek durumundayım. Yine insanlara bir sürü dert anlatacağım, para yok falan diye. Hızla gitmek istiyorum, şu zigguratı göreyim. Böyle Şiraz, İsfahan falan böyle doğru düzgün bir yerlere gitmek istiyorum. İnsanların Kerbela'ya niye yürüdüğünü anladım. Çünkü arabayı almıyorlar. Nereye kadar gidiyoruz bilmiyorum da. Herhalde Darüşşehir'e gidiyoruz. <laughs> Arman ve ailesi beni ağırlıyorlar burada. Çok sağ olsunlar. Çok kibar, çok nazik insanlar. Bu evde biraz dinlenip duş alabileceğim. Günlerdir duş almamıştım. Buna çok ihtiyacım vardı. Ve en güzeli Arman İngilizce biliyor. We can speak in English with him. And not so little. We can communicate easily. And now I'm finally, I'm so happy that I found someone who I understand. <laughs> Selam, selam. Selam. 1920'lerden kalan bir konaktayız. Arman'ın büyük babasının amcası bu konakta yaşıyormuş. Your grandfather's uncle was Mir Golam Hashmi.
Yes. Yes, yes. Yes.
Mir Gulam Hashmi?
Yes. Kola.
Golam.
And sail my yacht is taking everything I've got. All I've got this sunny afternoon. Save me, save me, save me From this squeeze.
Ashkani.
Ashkani.
But Sasani in all in Iran destroy all things for Ashkani.
We are entering the palace. After you, my lord. <laughs> This is old too. What was the name of the city?
Kabir. Same
Çok enteresandı. Kazılmamış bir kent. Sanki böyle 1700'lerde falan Troya'yı ziyaret edenler gibi hissediyor insan. Bir tek saray kazılmış. Güzeldi. Güzel bir gün. Şimdi müthiş bir yerdeyiz. Bu bir Zerdüşt ateş tapınağı. Sasani döneminden kalma olduğunu söylüyor Arman. Dare şehre tepeden bakıyor. Burada Zerdüştlerin hiç sönmeyen bir ateşi yanıyor normalde. Ateşe bakarak Tanrı ile iletişime geçiyorlar. Tanrı'ya ateşe bakarak tapıyorlar. Aslında ateşe tapmıyorlar yani. Antik kent oradan başlıyor, devam ediyor, ediyor, ediyor yeni şehre kadar. Ve yeni şehirden daha büyük. Teksas'ta kayınbiraderler takılıyoruz.
I got that mama trying to break me, and I love to live so pleasantly. Live this life of luxury, lazing on a sunny afternoon. It's summertime, in the summertime, in the summertime. My girlfriend's run off with my car and gone back to her ma and pa, telling tales of drunkenness and cruelty. Now I'm sitting here, sipping at my ice cold beer, lazing on this sunny afternoon.